Sahne bir. Nabopolassar'ın Yükselişi. Mezopotamya'nın karanlık ve kaotik dönemlerinde Nabopolassar Babil'in tahtına geçti. Asur İmparatorluğu'nun zayıflaması, Nabopolassar'ın fırsatını beklediği andı. Halkın umutsuzluk içindeki bakışları, Nabopolassar'ın kararlılığını ateşledi. O, Babil'i yeniden diriltmeye ve Asur boyunduruğundan kurtarmaya ant içti. Sahne iki. İlk zaferler ve isyanın yayılması. Nabopolassar, milattan önce altı yüz yirmi beş yılında Asur'a karşı ilk büyük zaferini kazandı. Babil'deki Asur garnizonları yok edilirken halk özgürlüğün tadını çıkarıyordu. Zafer haberi Mezopotamya'nın dört bir yanına yayıldı, isyan ateşi büyüdü. Diğer şehir devletler de Nabopolassar'ın yanında yer alarak Asur'a baş kaldırdı. Sahne üç. Diplomasi ve ittifaklar. Nabopolassar, sadece askeri gücüyle değil, diplomatik zekasıyla da öne çıktı. Medyalılar, Elamlılar ve diğer yerel güçlerle stratejik ittifaklar kurdu. Bu ittifaklar, Asur'un gücünü zayıflatmada önemli rol oynadı. Her geçen gün, Nabopolassar'ın ordusu güçleniyor ve Asur'un korkulu rüyası haline geliyordu. Sahne dört. Ninova'nın kuşatılması. Milattan önce altı yüz on iki yılında, Nabopolassar ve müttefikleri Asur'un başkenti Ninova'ya saldırı başlattı. Kuşatma, kan ve gözyaşı dolu aylar boyunca sürdü, şehir ölüm sessizliğine büründü. Ninova'nın muazzam surları bile Nabopolassar'ın kararlılığına dayanamadı. Sonunda Ninova düştü ve Asur İmparatorluğu'nun kalbi yok edildi. Sahne beş. Asur'un kalıntıları ve son savaşlar. Ninova'nın düşüşü, Asur'un sonunu getirse de direniş tamamen bitmedi. Nabopolassar, Asur'un kalan kalelerini birer birer hedef aldı. Harran ve Karkemiş gibi son kalelerde uzun ve zorlu savaşlar sonucu düştü. Bu zaferler, Nabopolassar'ı Mezopotamya'nın en güçlü hükümdarı yaptı. Sahne altı. Nabopolassar'ın mirası. Nabopolassar'ın zaferleri, Asur İmparatorluğu'nun çöküşünü ve Babil'in yükselişini sağladı. Oğlu ikinci Nebukadnezar, bu mirası devralarak Babil'i altın çağına taşıdı. Nabopolassar, Mezopotamya tarihinde bir kahraman ve kurtarıcı olarak hatırlandı. Onun mirası, yüzyıllar boyu sürecek bir imparatorluğun temelini oluşturdu.